Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yine Türkiye'de ilk kez yine sizlerle haber özel haberlere devam ediyoruz. Web sitemiz memurlara haber nokta com'da ve onun haberlerini size videolaştırmaya devam ediyoruz. İşte yüzde kırk beş zamlı on beş bin T L taban aylıkla zamlı memur maaşlarını yapıyoruz. Biliyorsunuz iki tarafta söz vermişti arkadaşlar. Hem Kılıçdaroğlu Millet İttifakı'nın adayı şu an ikinci tura kaldı. Bakalım kim seçilecek? Millet İttifakı'nın adayı Kılıçdaroğlu eğer ben seçilirsem en düşük memur maaşını asgari ücretin iki buçuk katı yapacağım demişti. Yani o da yaklaşık şu anki asgari ücreti baz alırsak yirmi iki bin T L ediyor. Yine ondan sonra iki gün sonra da Erdoğan açıklama yapmıştı. O da demişti ki işçi maaşları gibi memur maaşlarına zam yapacağız. Biz de işçi maaşlarını baz alarak memur maaşlarını hesapladık arkadaşlar. İki tarafında kazanması halinde yani memurlara yaklaşık yirmi iki bin T L civarı en düşük memur maaşının zammı olacak. Yani hangi taraf kazanırsa kazansın iki taraf da söz verdiği için biz de bu tabloyu önce de yapma ihtiyacı hissettik. İşte yüzde kırk beş zamlı, taban on beş bin T L zamlı Ağustos memur, öğretmen, polis, asker maaşları arkadaşlar. Hükümetin söz verdiği Kılıçdaroğlu'nun da en düşük memur maaşının yirmi iki bin T L olacak vaadinin ardından memur, öğretmen, polis, asker maaşlarını hesapladık. Not: maaş hesaplamalarında bölgesel ödemeler, ek ders ücreti yani öğretmenlere ödenen, vekalet ücreti, döner sermaye ödemesi, yabancı dil tazminatı gibi ödemeler yer almıyor. Aile ve çocuk yardımı ödeneği ise dahildir. Aile ve çocuk yardımı ödeneği hesabında çalışmayan eş ve iki çocuk esas alınmıştır. Şube müdürü, memur, uzman öğretmen, öğretmen, başkomiser, polis memuru, uzman doktor, hemşire, mühendis, teknisyen, profesör, araştırma görevlisi, vaiz, avukat, müsteşar, genel müdür ve imamın yüzde kırk beş zamlı maaşları şöyle olacaktır. Tabloyu şöyle büyütelim. Umarız daha da fazlası olur arkadaşlar ama biz yüzde on beş bin taban ile üstüne yüzde kırk beş zam olarak hesapladık. Bilginiz olsun, ona göre hesaplanmıştır. Yani yüzde kırk beş zamla hesaplanmıştır. Şube müdürü birin dördü. Ocak dönemi yirmi bin yedi yüz yirmi dört iken yüzde kırk beş zamla otuz bin elli liraya çıkıyor arkadaşlar. Memur üniversite mezunu dokuzun biri on iki bin altı yüz otuz iki T L iken on sekiz bin üç yüz on altı T L çıkıyor. Dediğimiz gibi yüzde kırk beş zam olarak hesapladık. Bunları bilginiz olsun. Tabana vurursak bunu yine bu memur dokuzun biri memur maaşı tabana vurursak yaklaşık yirmi iki bin T L çıkacak. Ama Başkan Erdoğan ne dedi ne yaptı bilmiyoruz. Sadece işçileri verdiğimiz zammı memurlara da yapacağız dedi. O yüzden biz iki taraflı çift taraflı yapıyoruz. Yani dokuzun biri bir memur yüzde kırk beş zamla on sekiz bin üç yüz on altı lira olurken taban on beş bin T L olursa bu maaş yirmi iki bin T L civarına çıkacak.
Uzman öğretmen birin dördü, yani yaklaşık yirmi beş senelik bir öğretmenin maaşı şu an on sekiz bin iki yüz kırk altı T L iken yüzde kırk beş zamla yirmi altı bin dört yüz elli T L'ye çıkarken birin dördü öğretmen, o da yaklaşık yirmi beş yıllık bir öğretmenin maaşı on beş bin yedi yüz doksan üç liradan yirmi iki bin dokuz yüz T L'ye çıkacak arkadaşlar. Başkomiser birin üçü yirmi bin sekiz yüz yetmiş üç liradan otuz bin iki yüz altmış altı T L'ye çıkarken polis memuru sekizin biri on sekiz bin iki yüz otuz beş T L'den yirmi altı bin dört yüz kırk bir T L'ye çıkacak. Uzman doktor birin dördü, yani yirmi beş yıllık bir doktor yirmi dört bin yedi yüz kırk üç T L alırken yüzde kırk beş zamla otuz beş bin sekiz yüz yetmiş yedi T L olacak. Hemşire üniversite mezunu beşin biri, bu da yaklaşık on iki on üç yıllık bir memura denk gelir. on beş bin altı yüz on bir lira alırken yüzde kırk beş zamla yirmi iki bin altı yüz otuz altı T L alır. Mühendis birin dördü, bu da yirmi beş senelik devlet memuru bir mühendis yirmi bir bin iki yüz doksan beş lira şu an alıyorken yüzde kırk beş zam gelirse maaşlara otuz bin sekiz yüz yetmiş sekiz T L olacak. Teknisyen lise mezunu. Yeni başlamış bir lise mezunu teknisyen on birin biri başlamış. Derece kademesi on üç bin yüz kırk iki lira alırken yüzde kırk beş zamla on dokuz bin elli altı lira olur. Eğer taban aylığı on beş bin T L çıkarılıp üzerine yüzde kırk beş verilirse bu arkadaşın maaşı yaklaşık yirmi dört bin T L civarı olur. Profesör birin dördü otuz dört bin elli yedi lira alırken yüzde kırk beş zamla kırk dokuz bin üç yüz seksen üç T L oluyor. Araştırma görevlisi yedinin biri, bu da yaklaşık yeni göreve başlamış yedinin biri derece kademesi oluyor arkadaşlar. Yani yeni işe başlamış bir araştırma görevlisi üniversitede. Şu an itibariyle yirmi bin yüz otuz dokuz T L alırken yüzde kırk beş zamla yirmi dokuz bin iki yüz iki T L oluyor. Vaiz birin dördü on altı bin altı yüz on beş lira alırken yüzde kırk beş zamla yirmi dört bin doksan iki T L oluyor maaşı. Avukat birin dördü on dokuz bin dokuz yüz altmış sekiz lira alırken yüzde kırk beş zamla yirmi sekiz bin dokuz yüz elli dört T L olacak maaşlar arkadaşlar. Not: Temmuz zammıyla yirmi iki bin T L'nin altına kalan memurlar maaşları bu rakama yükseltilecek. Dediğimiz gibi taban aylık yükseltilirse bunlar da yükselecektir. Hayırlısı olsun. Umarız iki taraf için de, yani Kılıçdaroğlu seçilirse asgari ücretin en düşük maaş asgari ücretin iki buçuk katı olacak demişti. Ama Temmuz'da da asgari ücret ara zam geleceği için Kılıçdaroğlu bir tık daha iyi maaş zammı önerdi arkadaşlar. Yani iki, iki tarafı kıyaslarsak bunu da söyleyeyim. Çünkü Kılıçdaroğlu memur maaşlarının en düşük asgari ücretin iki buçuk katına eşitleyeceğiz demişti. Temmuz'da eğer asgari ücret on bir bin, on iki bin T L civarına çıkarılırsa asgari ücretin iki buçuk katını baz alırsak yirmi yedi yirmi sekiz bin T L'ye denk geliyor en düşük memur maaşı eğer Kılıçdaroğlu seçilirse.
Erdoğan seçilirse Erdoğan en düşük yirmi iki bin T L seviyesine çıkaracağız dedi. Yani arkadaşlar arada dört beş bin T L fark var. Bunu da tarafsız olarak söyleyelim. Yani bir taraf seçilirse yirmi iki bin T L baz alınacak. Öbür taraf seçilirse tabii ki bunlar söz, ne kadar doğru, ne kadar e, gerçek olacak onu bilmiyoruz. Yaşayıp göreceğiz. Erdoğan seçilirse en düşük memur maaşı yirmi iki bin T L civarına çıkarken Kılıçdaroğlu seçilirse en düşük maaşı sözünü yerine getirirse asgari ücreti iki buçuk katı yaparsa kabaca on bir bin on iki bin T L asgari ücreti baz alırsak yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz bin T L'ye çıkacak en düşük memur maaşı ki bize göre de en düşük memur maaşının, en düşük işçi maaşının en az bir yirmi beş bin T L civarına çıkması lazım. Piyasa alev alev yanıyor arkadaşlar. Gerçekten öyle. Hatta bugün aldığımız haberleri de sizlere, belki sizler de sosyal medyadan ya da haberlerden görmüşsünüzdür. Bankalar artık nakit avans da vermeyi bıraktı. Bu ara neden böyle oldu bilmiyoruz. Nakit avans da çok düşürüldü. iki bin T L, üç bin T L'ye kadar düşürüldü. Kredi kartlarında nakit, nakit avanslar da kaldırıldı. Seçim öncesi de böyle bir olay var. Bugün ayın on sekizi, on sekiz Mayıs iki bin yirmi üç, yaklaşık on gün sonra yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Türkiye başkanını seçecek ikinci kez oylama ile. Bakalım Erdoğan tekrar seçilebilecek mi yoksa Kılıçdaroğlu mu seçilecek bilmiyoruz. Yaşayıp göreceğiz arkadaşlar. Pazar günü seçim var. Seçimden sonra pazartesi günü de sabaha kadar sonuçlar çıkar çıkmaz bakalım neler olacak. Hayırlısı olsun. En düşük memur maaşı iki tarafın sözünü baz aldık ve yirmi iki bin T L olarak baz alarak yüzde kırk beş zam yaparak şu an oluşacak maaşlar bu şekilde olmuştur. Şöyle yavaş yavaş gidelim ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Aralarında en yüksek maaş memurlarda profesörler alıyor gördüğümüz kadarıyla. O da yüzde kırk beş zamla elli bin T L bandına çıkmış olacak. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Videonun altında bulunan Instagram sayfamızdan bizi takip edebilirsiniz. Linkini videonun altına bıraktık.